Herkese merhaba. Şimdi yeni bir bölüme geçiş yaptık. Bu bölümümüzde menüleri ve diyalogları işleyeceğiz. Ama ilkin diyalogları işleyeceğiz. Diyaloglardan ilk başta alert diyalogla başlayacağız. Alert diyaloğun özelleştirilmiş hali var. Onu işleyeceğiz. Böyle ilerleyerek diyalogları size anlatacağım. Custom diyalog nasıl yapılır, bunları anlatacağım. Bu şekilde ilerleyerek devam edeceğiz. Ama bunlardan önce bir tane dosya oluşturalım yine. Bunun ismini ben diyaloglar diyeceğim. Tamam, şu anda program açıldı. Burayı silelim. Burayı linear layout yapacağım. Ondan sonra bunun içerisine ilk başta bunun bir orientation'ını verelim. Vertical olsun bu. Bunun içerisine linear layout oluşturacağım ben yine. Match'e wrap ayarladım. Bunun orientation'ını horizontal olarak ayarlayacağım. İçerisine iki tane buton koyacağım. Bu butonlara herhangi bir özellik vermeyeceğim. Sadece görünüş olarak işte içerisindeki yazı görünse yeterli. Bu dersteki amacımız diyalogları işlemek. Butonun görünüşünün çok da bir önemi yok. Buna alert dialog, alert dialog diyeceğim. Ondan sonra buna bir size verelim. Size 17 dpi olsun. Color verelim. Belli etsin içerisindeki yazıyı. Bir de stilini değiştirelim. Böyle olması yeterli. Buna on click verelim bir de. Buna normal alert dialog diyelim. Neden normal dedim? Bu alert dialog'un özelleştirilmiş hali var. O yüzden böyle bir şey yazdım. Bunu burada tanımlayalım. Tamam. Bunu biraz yukarıya göre aşağı alabiliriz aslında. 15 dpi. Böyle dursun. Çok üzerinde yoğunlaşmaya gerek yok. Şimdi alert dialog ekrana bir mesaj veren bir pencere açar ve bu pencere içerisinde kullanıcıya bir şey yapmasına dair iki seçenek sunar. Genellikle kullanım amacı bu şekildedir. İşte mesela oyundan çıkarken geriye bastığınızda oyundan çıkmak istediğinize emin misiniz? Evet ve hayır gibi seçenekler koyar. O seçeneklere basarak bir şeyler yapmasını sağlarsınız. Bu gibi durumları işte biz alert diyaloglarla yapıyoruz. Gelelim bunun kullanımı nasıl olduğuna. Geliyorum şu metodun içerisine alert dialog diyorum, nokta builder diyorum.
Ondan sonra buna bir isim veriyorum. Alert diyeceğim. Eşittir diyeceğim. New Alert Dialog Builder. Böyle yaptıktan sonra benden bir tane context değeri girmemi istiyor. Buraya this yazabilirim. Ondan sonra başlayalım alert dialog'un özelliklerine. Buradaki vermiş olduğumuz nesnenin ismini buraya yazıyorum. Nokta bırakıyorum. Bakın burada bir sürü özelliği çıktı. Burada set title var. Bu bunun başlığını belirliyor. Mesela başlığında ben genelde uygulamanın ismini yazarım. Farz edelim. Bir tane uygulama yapmışsınız. Ne uygulaması olsun bu? Bu uygulama kütüphane otomasyonu olsun. Kütüphane otomasyonu. Ben genellikle bu şekilde yaparım. Başlık veririm. Mesela diyelim ki kullanıcı bunu geriye doğru bastığında çıkacak bir alertmiş gibi yapmış olsun. Yani sanki kullanıcı geriye bastığında karşısına çıkacak bir alert diyalogmuş gibi biz bunu bir tasarlayalım. Yani şöyle yapacağız. Alert diyeceğim nokta. Bakın burada set message diye bir özellik var. Buraya kullanıcıya vermek istediğiniz mesajı yazıyorsunuz. Şimdi kullanıcı geriye bastığında karşısına çıkması gerekiyor bu diyaloğun. O zaman ne diyebiliriz? Uygulamadan çıkmak istediğinize emin misiniz diyelim. Emin misiniz? Böyle bir şey yazalım. Ondan sonra bu diyaloglar herhangi bir yere tıklanınca kapanabiliyor ama bunların kapanmasını engelleyebiliyoruz. Yani illaki bizim vermiş olduğumuz bu iki seçenekten birisini seçmek zorunda bırakabiliyoruz bu sayede. Onu şu şekilde yapıyoruz. Set cancelable diye bir özellik var. Bunu içerisine değeri false olarak yaparsanız bunun kapanmasını engellemiş olursunuz. Ondan sonra tekrar alert diyorum. Burada set icon var. Bakın buraya da bir ikon ekleyebiliyorsunuz. Şimdi bizim ikonlarımız mipmap klasörü içerisinde. Bakın şuradaki resmin altındaki şuradaki mipmap klasörü içerisinde. Şu an elimizde iki tane sadece özellik var. İki tane sadece icon var. Kendimiz icon eklemedik. O yüzden hazırlardan birisini kullanacağım. R.mipmap. Bakın burada iç launcher yazıyor. Bunu seçelim. Ondan sonra bu ayarları yaptıktan sonra şimdi kullanıcıya yapmak istediği şeylerle ilgili bir seçim vermemiz gerekiyor. Bir yazı vermemiz gerekiyor. Onu şöyle yapıyoruz. Alert diyorum nokta set positive button diyorum. Bakın burada çıktı. Butonu burada seçtim.
Bunu seçince bakın böyle iki tane parametre alıyormuş. Bir tanesi on click listener, bir tanesi içerisine yazacağınız değerle ilgili bir şey. Buraya ben mesela set positive'e hayır diyeceğim. Yani bunu kendinize göre dizayn edebilirsiniz. Buna evet de diyebilirsiniz ilk başta, fark etmez. Ben buna işte pozitif kısmına hayır diyeceğim. Yani kullanıcı hayır demişse benim için pozitif demektir diye düşündüm. O yüzden böyle yazdım. Ondan sonra virgülden sonra new diyeceğim. CTRL Space'e yine bastım. Bakın burada dialog interface diye bir şey çıktı. Çıkmazsa kendiniz de yazabilirsiniz. Dialog interface diye geçiyor. Şu on click listener'ı seçin. Onu seçtikten sonra bakın böyle on click'i kendisi burada oluşturdu. Şurada bir tane kırmızılık var. Bunu noktalı virgülle böyle kapatabilirsiniz. Ondan sonra şu on click içerisinde kullanıcı hayır demişse ne olacak o zaman? Diyaloğu kapatalım, değil mi? Hani kullanıcı hayır da demişse o diyalog kapansın, açılan diyalog. Onu nasıl yapabiliriz? Bakın burada dialog interface diye bir şey var. Bu dialog interface sayesinde bu açılan diyaloğu kapatabiliyoruz. Yani geliyorum buraya. Dialog interface nokta dismiss dersem bu açılan pencereyi kapatmış oluyor. Geliyorum bir aşağıya. Yine alert diyorum. Set negative button var. Buna da ben evet diyorum. Yani kullanıcı evet gerçekten de uygulamadan çıkmak istiyorsa diye buraya bıraktım. Virgül bıraktım. New diyeceğim. Dialog interface on click listener'ı seçtim. Şurada yine bir kırmızılık var. Bunu noktalı virgülle kapatıyorum. Ondan sonra bu on click içerisine şöyle bir şey yapalım. Gerçekten uygulamadan çıkmasını da sağlayabiliriz. Onu yapmayalım. Bir toast'la mesaj verdirelim. Buna application context diyorum. Çıkışa bastın diyelim. Çıkışa bastın. Süresini short diye ayarladım. Bunu da show ettim. Şimdi bunu ayarladıktan sonra alert dialog'u açmak için bir komut daha yazmamız gerekiyor. Geliyorum aşağıya, alert diyorum, nokta show diyorum. Böyle yapınca ben bu alert dialog'u bu butona tıklandığında açmış oluyorum. Çalıştırıp bir test edelim. Uygulama şu anda açıldı. Böyle bir şey çıkarsa bunu kapatın. Önemli değil. Bakın şimdi alert dialog'a basacağım. Gördüğünüz gibi böyle bir ekranda mesaj çıktı. Şuradaki bakın title kütüphane otomasyonu yazıyor. Benim buradaki yazmış olduğum title'a göre değişti. Şurada bir tane ikon varmış. Orayı şuradaki kodla yaptım.
Bakın herhangi bir şeye tıklıyorum, ekrana falan olsun. İşte geriye basıyorum, bakın kapanmıyor. Bunu da şu cancelable özelliğini false yaparak düzelttim. Bakın burada bir tane biz mesaj yazmıştım. Orada şurada görünüyor. Pozitif buton özelliğini hayır yapmışım. Bakın pozitif buton özelliği sağ kısımda yer alıyor. Negatif ise sol kısımda yer alıyor. Bunların özelliklerini ben mesela buraya evet, burayı hayır yaparsam bu sefer şu kısmında evet yazarken burada ise hayır yazacak. Çalıştıralım mesela. Bakın tekrar bastım. Gördüğünüz gibi yerleri değişti. Bunları düzeltelim. Şu cancelable özelliğini kapatırsam ekranın herhangi bir yerine bastığımda ya da buraya bastığımda bu diyalog penceresi kapanacak. Bakın diyaloğu açtım. Şu an ekranın herhangi bir yerine tıkladım, kapandı. Tekrar açtım. Bu geriye bastım, yine kapandı. Bunun kapanmasını engellemek için böyle bir şey de yazabilirsiniz. Böyle dursun şimdilik. Son olarak alert diyaloğu açtım. Hayır deyince bakın alert diyalog kapanacak. Bu dismiss komutu sayesinde bastım, kapandı. Evet'e basınca da şuradaki mesaj yazacak. Ben zaten önceki derslerde sanırsam isim şehir oyunundaydı. Oyundan çıkış nasıl oluyor, uygulamadan daha doğrusu çıkış nasıl oluyor onu göstermiştim size. Onu kendiniz buraya da yazabilirsiniz. Ben bilerek yazmadım. Bastım evet'e, bakın mesajı verdi. Bu arada buradaki işlemi yaptıktan sonra da yine diyaloğu kapatıyor. Onu unutmayın. Yani illaki yazmış olduğu bir şeyden sonra kapatıyor. Yeter ki içindeki işlemi yapsın. Bu da böyleydi alert dialog'un kullanımı. Şimdi bir sonraki derste de bu alert dialog'un özelleştirilmiş bir hali var. Onu işleyelim. O zaman bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam ederiz.